Anadolu Üniversiteler Birliği tanıtım fuarları Mayıs ayı içerisinde gerçekleştiriliyor bu yıl. Toplam 16 üniversitemiz katılıyor etkinliğe. Bu etkinliklerin üçüncüsünü şu anda Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi bünyesinde düzenliyoruz. Ülkemizin farklı bölgelerinden 16 üniversitemiz burada temsil edilmekte. Öğrencilerimize, özellikle 11. ve 12. sınıf öğrencilerimize üniversiteleri, üniversitelerdeki bölümleri tanıma imkanı sunuluyor. Bu anlamda baktığınızda çok da faydalı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle 11. ve 12. sınıf öğrencilerimiz hem gidebilecekleri üniversiteleri tanımakta, aynı zamanda da bu üniversiteler kapsamındaki bölümleri ve bu bölümlerde okumaları durumunda elde edecekleri meslekleri tanıyabiliyorlar.
Bugün 40 tane öğrencimizle birlikte burada üniversitelerimizi ziyarete geldik. En çok beğendiğimiz standlar Nevşehir Üniversitesi. Ondan sonra Fırat Üniversitesi bizimle çok ilgilendi. Onlara özellikle teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz de çok memnun kaldılar. Gıda alanı ve metal teknolojisi alanı ile ilgili bir üst eğitim ile ilgili çalışmaları öğrenmiş olduk.
En çok hukuk fakültesi dikkatimizi çekti bizim. Öyle söyleyeyim yani. Güzel, hoş burası.
İngiliz uçak mühendisliği araştırma görevlisi.
Bir de son dönemde
Evet, Anadolu Üniversiteler Birliği Anadolu'daki 15 üniversitenin katılımıyla kurulmuş bir birlik. Bu birlik ilk kez geçen yıl Anadolu Üniversiteler Birliği Üniversite Tanıtım ve Tercih Fuarları yapmıştı. Bu sene ikincisini yapıyoruz. Bugün de Nevşehir ilimizdeyiz. Buradaki fuara da 15 tane üniversitemiz katıldı. Öğrencilere üniversiteleri tanıtıyorlar. Buradaki nihai amaç tabii ki üniversitenin tanıtılmasının yanında bir noktada da sosyal sorumluluk çalışması diye de düşünebiliriz bunu. Öğrencilerimiz biraz önce sizlerin de gördüğü gibi standlara çok büyük ilgi gösteriyorlar. Çok önemli sorular soruyorlar. Bu sorulara kaynağından doğru bilgi alıyorlar. Bu da neyi sağlayacak veya neye katkıda tek başına sağlamayacak ama bir şeye katkıda bulunacak. Bu katkıda daha çok öğrencilerin işte bu alternatifleri nasıl incelemeleri, nasıl irdelemeleri gerektiği, tercihlerini yaparken nelere dikkat etmeleri gerektiği hususunda ön plana çıkmış olacak.